Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün mutfağımda ne pişecek, günün menüsü ne? Harika bir karnabahar köftesi hazırlayacağım. Ön işlem olarak ben bir baş karnabaharı şöyle küçük küçük çiçeklerine ayırdım. İstediğiniz şekilde, istediğiniz biçimde çiçekleri ayırabilirsiniz. Şimdi bunları yıkayacağım. Bir süzgeçten geçireceğim. Sonra da haşlamaya bırakacağım. Köfte için gerekli olan malzemeleri de aşama aşama zaten gösteririm. Hadi bana kolay gelsin. Evet arkadaşlar, ben karnabaharı bol tuzlu suda haşladım. Tuzlu suda haşlarsanız daha iyi olur. Çünkü o zaman karnabahar tuzunu almış olur. Gördüğünüz gibi şöyle çatalla ezdiğimde hemencecik eziliyor. Çok kolay bir işlem. Şimdi içerisine sırayla, tabi bunu daha iyice ezeceğim. Bir su bardağı galeta unu. Şurada bir baş kuru soğan, bir diş sarımsak ve birkaç dal da maydanozu şöyle rondodan geçirdim. Bir baş soğanı, bir diş sarımsağı ve birkaç dal maydanozu güzelce incelttim. Siz elle de doğrayabilirsiniz ama ben böyle rondodan geçirdim. Böyle. Biraz pul biber. Baharatlar tamamen sizin damak tadınıza kalmış bir şey. Ben yalnızca karabiber ve pul biber kullanacağım. Tuzuna sonra tekrar bakacağım. Çünkü karnabaharları bol tuzlu suda haşlamıştım. Ve bir tane de yumurta. Evet, şimdi bunları güzelce yoğuracağım ve de şekillendireceğim. Bununla beraber ve bir yumurta kırarak içerisine güzelce yoğurdum. Ben yarım su bardağı tekrar galeta unu döktüm içerisine. Çünkü benim karnabaharım fazlaydı. Kullandığım yumurta da büyük olduğu için hani o ıslaklığı gitsin diye birazcık daha galeta unu koydum. Siz de Yani karnabaharınızın büyüklüğüne göre, kullandığınız soğanın büyüklüğüne göre unu azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Bakın şöyle tam bu kıvamda olacak. Yani birbirini tutacak. Şimdi ben buna şekil vereceğim. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Şöyle şekiller vereceğim ve de kızgın yağda kızdıracağım. Bu çok lezzetli bir köfte oluyor ve de çok çok basit, çok sağlıklı. Özellikle çocuklarınıza karnabaharı yedirmek isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Evet. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.